Şimdi e, bundan önceki derslerde de ne zaman olduğu hiç hatırlamıyorum artık. Bir si olayına başlamıştık. Si neydi? Ne bağlacımdı ben? Anlamı?
Eğer yani if.
E, aynen. Aynen. İngilizce'deki o if olayı eğer bağlacı. Orada gerçekliklerden gitmiştik. Eğer par- param varsa sinemaya gidelim. Presente, presente.
Hı
Eğer param varsa işte bana o evi al diye emir de vermiştim. Şimdi hazır futuro'yu öğrenmişken bir tık ilerletiyorum şimdi bunu. Diyorum ki yine genelleme veya şu an gerçek bir olayın üzerine sonra yapılacak olayı futuro ile anlatma. Presente, geniş zaman. Şimdiki zaman futuro, bazı yerlerde futuro imperfecto, bazı yerlerde futuro simple diye geçiyor ismi. O yüzden ikisini de yazdım buraya kafa karışmasın diye.
hı hı.
Bizim geçen derste gördüğümüz normal işte mastarın üzerine eas a, emos eis an olayını çekeceğiz. Mantık çok basit. Önemli olan birinci sıra gerçek olacak. Bir okur musun hayatım şurayı?
Tabii. Si trabajas mucho, ganarás el premio.
Hı.
Ee, eğer çok çalışırsan ödülü kazanır, kazanacaksın.
Ha. Çalışırsan şu anda, yani geçmişte, şimdi ve sonra çalışırsan geniş zaman kazanacaksın diyor.
Evet. Aha.
Yani mantıktan gitmeyi daha çok seviyorum. Hani İngilizce'de vardır ya bir iki üç dört sıfır bilmem ne falan <laughs> yapmışlar.
Evet.
O olayı çok sevmiyorum ben. O yüzden hani
Ben ben hiçbir faydasını görmedim İngilizceyi öyle numarayla anlatmalarının. Yıllar sonra mantık üstünden oturtunca biraz şey oldu.
daha rahat ediyor. Çünkü sen kafanda kurduğun cümleyi kurmak istiyorsun ya, işte ne oluyor?
Evet.
İşte çalışırsan şu anda tabii ki kazanacaksın gibi hani o ne, ne yapacağım? İşte presente, futuro bitti. Bu kadar basit aslında olay. Yok ikinin karekökü yok bilmem ne falan hiç gerek yok bence.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Oldu. Devam edelim.
Si necesitas un reloj, te lo regalaré para tu cumpleaños.
Hı.
Ee, eğer bir saate ihtiyacın varsa
Hı hı.
e, doğum günün için sana hediye edeceğim.
Hatta bir de lo'yu koysaydın doğum günün için.
Onu, onu yani saati diye tekrarlayayım burada çevirirken.
Hah, ah, yok sana onu
Aynen. Ha, sana onu doğum günün için hediye edeceğim.
gibi. Oğlum.
Ee, si tengo tiempo esta tarde te ayudaremos.
Tengo tiempo esta tarde. Ee, akşam zamanımız olursa,
Benim zamanım olursa.
ha, benim zamanım, akşam benim zamanım olursa e, sana yardım edeceğiz.
Aynen. Şimdi burada sanki akşam zamanım olursa sanki olup olmayacağı muallakta kalıyormuş gibi oluyor Türkçe'de.
Hı hı.
İşte o muallaklığı İspanyol presente kullanarak ortadan kaldırıyor.
Hı.
Yani benim aslında zamanım var, araya bir şey girmezse gibi. Veyahut da nasıl anlatayım?
Aynen.
İşte büyük bir ihtimalle zamanım olacak.
Hı hı.
Tekrar onaylatıyorum sana, işte zamanım olursa gel- geleceğiz sana falan gibi.
Aynen. Biz, anladım anladım. Hani bizde zamanım olursa cümlesi sanki biraz yardım etmeyeceğe yakın, orada edeceğe yakın ama hani yüzde bir ihtimalle bir şey de olabilir gibi.
Ha, yani aynen zamanlı olup olmadığı belli değil gibi Türkçe'de.
Evet evet.
Sondan eklemeli olunca o sağ olayı o muallaklığa düşürüyor olayı.
Aynen.
İspanyolunu çözmüş. Si tengo tiempo diyerek hakikaten onun gerçeklik payını ön plana çıkarabiliyor.
Hı.
Biz yapamıyoruz onu. Aynı şekilde burada mesela.
Si termino el informe te llamaré. Ee, informe bitirdiğimde infor, informe tam
Rapor rapor.
heh, raporu bitirdiğimde seni arayacağım.
Ha, dolayısıyla burada yine ne yapıyor? Presente kullanarak o raporun aslında bitme bitmesi daha gerçekçilik.
Aha,
Bitip bitmeyeceği değil, hayır bitecek. İşte bittiğinde de eğer bittiğinde ben seni ararım falan gibi o gerçekliliği verebiliyor.
aynen.
Biz Türkçe'de o sağlı cümlelerin hepsi muallak gibi oluyor. Eğer çok çalışırsan kazanacaksın ama çalışmazsan kazan gibi oluyor bizde.
Hı.
Adam onu çözmüş. Bu yüzden kullanımı biraz tuhaf geliyor bize. Hani hep Türkçe düşününce hep muallakmış gibi geliyor. Onları da göreceğiz. Ama bunlar değil. Bunlar gerçek. Ay çok güzel anladığına göre buyurun.
Hadi bakalım. <laughs> Hı. Yo limpiare, limpiaro, limpiare.
Ay.
<laughs> Çekimler gibi.
Tamam tamam ilki doğruydu. Lo, yo.
Yo limpiaro, limpiare.
<laughs>
Yo limpiare la habitación si tú pintas las paredes.
Eğer duvarları boyarsan odayı ben temizleyeceğim.
Hah.
Temizleyeceğim.
Temizleyeceğim. Ay.
Temizleyeceğim.
Bir güzel. Evet.
La comida será más rica
Yazamadım. Bir saniye. Aha.
si tú,
Tu'ya gerek yok. Boş ver. Si.
ah, si añades
Añades.
un poco de pimienta.
Hı.
Hmm. Eğer birazcık, biraz, birazcık değil, biraz e, karabiber eklersen
Hı hı.
yemek çok daha lezzetli olacak.
Evet, o sihirli taraftan başlamak bir tık daha güzel oturtuyor Türkçe. Evet. Üç alayım.
E, vendrán tus amigos,
Ve oo, güzel. Güzel güzel. Dur bir saniye. Şunu bir de kırmızı yapalım. Vendrán düzensizlik kökü değişiyordu. Güzel.
tus amigos, eh, si los invitamos ahora.
Silos bir saniye. Silos invitamos ahora.
Hmm,
Gene si tarafından başla. Eğer.
evet. Ee, eğer onları şimdi davet edersek senin arkadaşların gelecekler mi?
Heh, aynen.
İyi, iyi.
Tabii Türkçe'de şimdi hani şey çok komik oldu. Tus amigos bu tarafta, los tekrar etmemek için buraya koy. Biz buradan başlayınca komik oldu. Eğer arkadaşlarını şimdi davet edersek onlar gelecekler mi?
Ya evet, ter bastı beni burada.
Daha mantıklı tabii ki de.
<laughs> Aynen.
Yerleri değiştirince gitti tabii. Tamam.
Te
Hı hı.
preguntar, preguntaré
Te preguntaré
si no me acuerdo.
si no me acuerdo. Si no me acuerdo. Bir de Türkçesini alayım.
Eğer hatırlamazsam sana soracağım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir tık yukarı çıkıyorum. Heh, şöyle yapalım. Hı.
Te e, yo- avi- avisaré.
Evet, ben neyi bekliyorsam bu arada, değil mi? <laughs> Avisare. Aha. Yazamadım. Avi, avisare.
Evet. Sare. E, si hay partido.
Si hay partido. Güzel. Bir de Türkçesini alayım.
Eğer maç olursa mı diyeyim, maç varsa mı diyeyim burada ne diyeyim?
Varsa diyelim. Aha, eğer maç varsa.
Eğer maç varsa sana haber vereceğim.
Sana haber verecek. Güzel.
Ee, Si Juan no va, va, va.
Hı. Si Juan no va.
Yo tampoco iré.
Güzel. Bir de Türkçesini alayım.
Ee, eğer Juan gitmeyecekse ben
Yok, dikkat et. Eğer Juan
Juan gitmezse gitmezse tabii Ecek buraya gelecek.
gitmezse, gitmiyorsa hı hı.
Eğer Juan gitmezse ben de gitmeyeceğim.
Hı. Ben de gitmeyeceğim. Çok güzel. Tampoco içinde no olandı değil mi? Ben de yapmayacağım.
Hı hı.
O yapmıyorsa ben de yapmayacağım.
Aynen.
Güzel. Yedi alayım.
Si eh, tienes fibre,
Fiebre. Aha.
a fiebre, si tienes fiebre, te
Te.
quedarás
Quedarás.
en cama.
Ha.
Eğer ateşin varsa
Aha.
e, yatakta kalmalısın, kalacaksın.
Yatakta kalacaksın diyor. Aynen. Ateşin varsa yatakta kalacaksın, çıkmayacaksın falan gibi devamı vardır büyük bir ihtimalle de.
Aynen.
Maksat cümle olsun. Ha. Sekiz alayım.
Perderemos el avión.
Oo, bir saniye. Hızlı girdim. Perderemos. Aha.
El avión. Si no nos
Nos.
damos
Damos.
prisa.
Ay, ne diyor?
Ee, e- eğer hmm, tamam.
Aha.
Prisa buradaki kelime anlamı
Acele etmek. Darse prisa.
ah tabii aynen işte. Acele eğer acele etmezsek uçağı kaçıracağız.
Ha.
Hah tabii.
Evet, alayım.
Si no e, tu no, tamam.
Ha.
Si no recoges
Aha. Ops, bir saniye. Evet.
si no recoges la habitación
Hı.
tu padre
Hı.
se subirá por las paredes.
<laughs> Türkçesini alabilir miyim?
Yani eğer odanı toplamazsan baba bir şey yapacak da burada tam işte ne yapacağını tam çözemedim.
Ne? Subir neydi?
Ya işte yukarı çıkmak gibi yani.
Değil mi? Yukarıya çıkış vardı. Veyahut da işte vasıtaya binmek falan diye kullanıyoruz. İşte bir artık binmek mi burada, çıkmak mı?
Aha.
Pared
Duvar.
duvara tırmanacak diyor. Duvarlara çıkacak diyor.
Haydi.
İspanyol bunu kızgınlık için kullanıyor.
Aynen. Değişikmiş. Bizde biraz daha farklı o.
Mesela bizde de zıvanadan çıkmak var.
Tabii küplere binmek mesela tam bu binmek şey olunca aynen. O duvarlara bin.
Küplere binmek.
Aynen.
Aynen. Bunlar da duvarlara biniyorlar.
<laughs> Aynen. Hi.
Çok tatlı değil mi?
Aynen.
Odanı toplamazsan baban duvarlara binecek. Çok hoşuma gitmişti.
<laughs>
Allah. Evet. Alayım.
Ee, Viajare por el mundo.
Bir- Aa, evet.
Y- Yine ben si acepto. Ese, ese proyecto.
Evet. Aa, sep. Çok belli olmamış burada ama hani mantıktan çıkar diye düşünmüştüm. Kişiyi koymadım.
Ha evet evet evet. Ya bir an ufak bir gitti geldi ama mantıklı.
Hı. Ne diyor?
Eğer bu projeyi kabul edersem
Hı.
e, bütün dünyayı dolaşacağım. Seyahat edeceğim bütün dünyadaki.
Hı.
Yani bütün dünyayı dolaşacağım.
Evet. Hani ben dolaşacağım için kabul eden de benim hani çıkar diye düşünmüştüm.
Evet evet.
Ama işte onlar kabul ederse ben dolaşacağım.
Ya, şu haliyle de direkt zaten belli oluyor da evet o fiili şey olunca biraz ace, acemiliğim oluyor.
Ama bir an gittin geldin ya ben de düşündüm. Acaba ha, acaba da bir şey yapmam gerekiyor mu?
Evet evet. Aynen.
Yok tamam gayet güzel çıktı. Olay bu.
Evet.
Gerçeklikler o gerçeklik olayın üzerine veya genellemenin üzerine ee, neydi?
Olacak olan şeyler.
Gelecek zaman. <laughs>
Aynen.
Tamam.
Vale, gracias.
De. Arkadaşlar,
<laughs>